Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize ve hepinize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. An itibariyle tam şu an aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız kartlarımıza. Evet, odaklanın arkadaşlar. Tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanı açıyoruz kartlarımızı. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili an itibariyle ne düşünüyor ve ne hissediyor diye soracağız. Evet, sizinle ilgili ne düşünüyormuş? Başarmak istediğim şeyler var. Seni hayatımda tutabilmek ve hayatıma katabilmekle ilgili diyor aklınızdaki kişi. Kıskançlıkla alakalı aranızda bir sıkıntı olmuş. Bundan kaynaklı olarak bu durumundan vazgeç diyor. Yani beni kıskanma durumun aramızdaki enerjileri çok düşürüyor ve her şeyden uzak kalmak istiyorum o zaman dedi. Sizden şu an küs, ayrı, dargınsanız özellikle söyleyeyim ya da istediğiniz gibi oluşamıyor, kişiyle bir ilişkiniz var ama aslında var mı diye düşünüyorsanız bu açılım hepinize gelsin. Kıskançlıkla alakalı sıkıntılarınız olduğunu ve böyle olunca da kendini geri çektiğini söylüyor arkadaşlar. Ee, çözüme ulaştırmakla ilgili de e, bir e, düşüncesi var. Çözüme ulaştıracağım. Su akacak, yatağını bulacak, biraz zaman ver bana dedi. An itibariyle sizinle ilgili düşüncelerinde. Çünkü tartıştıktan sonra ben uzaklaşma durumunda kalıyorum dedi. Dinlemediğini düşünüyorum. Arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım e, şu an belki de ben haklıyım e, diyorsunuz olabilir. Ama şimdi biz karşı tarafı okuduğumuz için karşı tarafın sizinle ilgili düşüncelerini söylüyoruz değil mi? Çünkü duyar gibiyim, ben haklıyım aslında bu kıskançlık konusuyla alakalı ya da e, tam dengesiz, ne yapmak istediğini bilmiyor, e, konuyu açıklamıyor, kaçıyor diyorsanız evet ben kaç, kaç, e, tartışmalardan kaçıyorum dedi arkadaşlar. Onun için biraz daha durağan enerjilerde e, durmalısınız diye düşünüyorum an itibariyle e, ve bazı şeyleri böyle bir kafasında yaratım süreci olduğunu söylüyor. E, omuzumdaki yüklerimden neyi ne kadar taşıyabilirim bilemiyorum. Çünkü aranızdaki Bu kıskançlık enerjisinin çok yoğunlaştığını söyledi. O nedenle geri çekildiğini ve kafasında planlamalar yaptığını söylüyor an itibariyle. E, tabii e, ne ile ilgili kendimde de bir şeyler var mı acaba? Neden bu kadar çok bu enerji çalışıyor diye kafasında da kurguluyor aslında aklınızdaki kişi bu durumlarla alakalı. Çözümle ilgili de ne demiştik? Evet, e, bu konuyla ilgili bir yükselişi olacağını, planları olduğunu söylüyor. Durumu toparlamakla ilgili biraz geride, evet, sessiz, nasıl yapabilirim diye düşünüyordu. Hadi bakalım. Evet, biraz geri çekiliyorsam bunda diyor şöyle bir durum var. Nasıl tekrar yeniden başlayabilirim? Tartışma olmadan e, diyor ve ben bundan kaçıyorum dediği bir e, şey süreç içerisinde aklınızdaki kişi. Şimdi buradaki kıskançlık enerjisinde tabii ki çok yoğun bir e, aradaki durumdan bahsediyor aklınızdaki kişi. Kıskançlık derken özellikle bir enerjiyi kıskanmıyor olabilirsiniz. Ama size ilgisiz olduğunu kişinin işini de kıskanıyor olabilirsiniz. Veya arkadaşlarına verdiği e, ve ilgiyi de kıskanıyor olabilirsiniz. Sizden kaçındığı gibi gibi. Ama an itibariyle kişi düşüncelerinde bunlardan kaçıyorum aslında dedi. Burayı net anladığımızı düşünüyorum. Sustuğum şeyler de var ama sen, sen de susuyorsun dolayısıyla dedi. Ve e, geride olmasının sebebinin biraz suskunlukla alakalı olduğunu söylemişti biliyorsunuz. E, hak etmediğini de düşündüğü durumlar var. Sen bana böyle davranıyorsun ama aslında hak etmiyorum. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, şimdi aklınızdaki kişiyi okuyoruz ya, sizin kıskandığınız ölçüde olmadığını düşünüyor. Her neyse durum e, orada aslında bir e, şey çalıştırıyor kafasında. Ben kaostan kaçıyorum, sürekli bu anlamda kavga yapıyoruz e, ve e, bu durum beni mutsuz ediyor diyor ve kaçmayı seçiyorum o, o an. E, ve şu an sessizsem kim haklı kim haklı aslında onun kafamda kurumunu yapıyorum, teraziye koyuyorum diyor. Acaba hangimiz haklıyız, hangimiz haksızız, kim kime adaletli davranıyor? Şu an itibariyle bunu çok düşündüğünü söyledi e, ve neşeleneceğini, dengeye geleceğini, yine de bunun sizle olacağını söylüyor. Biraz geride olması biraz böyle tilkilik enerjisini anlattı, sizinletti bana. E, bu durumla ilgili çok sıkıntı yaşadıysanız artık e, bu hararetli durumlardan biraz uzak kalması, durumun aslında stabil hale gelmesini e, düşünüyor ve düşüncelerinde dengeyi kurmaya çalıştığını söyledi an itibariyle. Ve zihninden geçirdiklerini hayatına e, nasıl çekebileceği hayalini kuruyor dedi. Ve benim odağım sensin. Bunu fark ettim an itibariyle diyor. Bakın, odağım sensin. Seninle başlamak istiyorum her şeye diyor arkadaşlar. Şöyle, evet, üçüncü durumlardan kaynaklı olarak aranızdaki kıskançlık enerjisiyle biraz zihinde size hak vermeye başlamış. Odağımı evet farklı taraflara yönlendirdim.
Gelinen noktada farkındayım. Şöyle bir teraziye koydum. Tamam, ben kendimi savunuyorum, haklıyım diye ama senin de haklılık yönün var aslında sana karşı olan bu ilgisizliğimden diyor aklınızdaki kişi zihninde. Peki diyelim ki ne hissediyor, değil mi? Zihin böyle çalıştırdı. Hisleri neymiş diye soracağız. Hislerinde de evet daha bilgece bu olaya daha derin yaklaşacağını e, artık oldum diyor. Evet, hislerim daha olgunlaştı bu konuda. Bolluk, bereket, her şeyi hayata çekmek, güzellikleri çekmek. Evet, bunun sizinle olacağını kalben hislerinde söyledi. E, bakın ikinci bolluk, evet sizden kaynaklandığını söylüyor bunu. Evet, sizin ona getirinizi anlatıyor. Hem ilişkiye bakışınızı, hem seviş tarzınızı, hem ilginizi aslında kalben bunu özlediğini söylüyor. An itibariyle aranızdaki güven sorununu da çözeceğini söyledi. Bakın, evet bana güvenmiyorsun. Bu sana karşı hareketlerimden dolayı ama bunu e, çözeceğim dedi. Bunun için bir e, çekim, e, aranızdaki bakın mıknatısta bir çekim alanı oluşturacağım diyor. An itibariyle bunları halletmem lazım dedi. Aramızdaki bu kimyasal çekimi tekrar sağlamak istiyorum dedi. An itibariyle kişi zihninde ayrı düşmekten dolayı evet e, acı çektiğini de söylüyor. Daha e, bu olaylara böyle bakmamıştım dedi ama kalben acı çekiyorum. Alıştığım bir hayattan farklı yaşıyorum şu an senin kıskançlıkların yüzünden diyor aslında. Biraz zaman ihtiyacından da bahsetti. E, her şey değişecek, dönüşecek, acele etme diyor. Bırak zaman, e, zaten ben sana ait olduğumu düşünüyorum. Zamanla da sen de bunu anlayacaksın. Zaman bizi birbirimize getirecek dedi. Bunu istiyorum dedi kalben. Karar vermekte zorlandığı şeylerden de söylüyor ama en kısa sürede kararımı verip e, yolumu seçmeliyim. Bakın bunu anladım. Çünkü şu an içinde bulunduğu durumda o da kendini iyi hissetmiyor. Bazen evet iyi hissetmiyor da Nermin Hanım gelmiyor, yazmıyor gibi durumlarınız varsa daha büyük kaoslar olmaması açısından kişinin yapacakları bu ilişkide biraz sınırlı. Sınırlı olduğu için sizin istediğiniz ilişkide kendini biraz eksik hissettiği için aradaki tartışmaların, e, kaosların bundan çıktığını söylüyor. Neden zaman diyor? Acaba senin istediğin gibi ben bu ilişkide senin bana verdiklerin şeyleri verebilir miyim? İlişkiye sahip çıkabilir miyim? Sorumluluğunu alabilir miyim? Hala bilmiyorum. O nedenle kalben bunları çok istiyorum ama bu konuyla alakalı zamana ihtiyacım var dedi. Ama çekici, çıkış yolu arıyorum çünkü kendimi çaresiz hissediyorum içinde bulunduğum durumda. Her şeyden çıkabiliyorum da dedi. Bu ikili ilişkilerde bazı şeyleri beceremiyorum diyor aklınızdaki kişi. Ama bir aktivasyon olacak. Evet, bir aktivite, bir geçecek, bir hız var. Ee, romantizm seni büyülemek üzere etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır ol dedi. Kart da bunu size göndersin.
Her an her şey değişebilir diyor. Her an her şey değişebilir çünkü kalbinde çok daha hızlı size karşı olan durumu, duygu durumu. Belki çok yüksek olduğunu hissetmiyorsunuz aklınızdaki kişinin ama hiç kimsenin içsel dünyasını yıllarca aynı evde yaşadığınız insanların bile bilemezsiniz. O bile bilmiyor aslında bu videoya denk gelen arkadaşlarımın aklındaki kişiler aslında bilinçte e, size karşı olan duygu durumunun nasıl olduğunu o bile henüz fark etmemiş olabilir arkadaşlar. Evet, kalbinden geçenlerde sen benim yansımamsın. Yani ben aynaya baktığımda kendimi görüyorum aslında, evet, ama ben seni de görüyorum orada dedi. Biz birbirimizi yansıtıyoruz ve evet ben hep biraz kendime e, ego tarafımı besledim e, diyor aslında. Daha çok kendimi sevdim, biraz bencillik yaptım orada, farkındayım diyor aklınızdaki kişi. Ama her şey değişecek, dönüşecek. Evet, bunu ben yapacağım dedi. Dönüştürmem lazım. E, bir hareket eylemim olması lazım. E, çünkü sana sıkı sıkı tutunuyorum aslında diyor. Beni göndermiyorsun. Bilinçsel bilinçte de enerjisel olarak onu sıkıştırdığınızda söylüyor aslında. Çok rahat enerjilerde değil aklınızdaki kişi. O nedenle zihinde sürekli aslında bazı kaygıları olduğunu da söyledi. Ama değişecek, dönüşecek. Bu sefer ben sana böyle tutunacağım diyor. Aklınızdaki kişi bir ortak enerjide bir birlikteliğiniz olacağını söylüyor. Daha anlaşmalı, evet, daha güzel bir durumu kalben e, hislerinde geçirdiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Devam edelim. Hisleri daha netti arkadaşlar. Sürekli arzuluyorum aslında. E, ama bu enerjinin karşılıklı olduğunu da biliyorum. E, bir haber, evet bir haberleşme olacak. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz beklediğiniz ya da beklemediğiniz bir şekilde bir haber gelecek ondan. Merhaba nasılsın gibi ufacık bir adım bekleyebilirsiniz. Her an aklınızdan, e, aklınızdaki kişiden. Fakat yavaş yavaş ilerleyen bir süreç olacak bu dedi. E, ne kadar yavaşsa ortak enerjide çok daha iyi olacağından bahsediyor aslında kartlar size. Yani çok kişiye karşı bağımlılık ve, ve takıntı geliştirmeyin. Sana doğru gelecek o haberler, evet, ama biraz yavaş geleceğinden kaynaklı olarak bir sıkıntı e, yaratmayın. Çünkü sizin için, sizin hayatınızda onun ağırdan gelmiş olması çok daha iyi olacak diyor. Kişi de kalbinde öyle söylüyor aslında size. Ne kadar ağır gelirsem o kadar bazı şeyleri daha bilerek gelirim dedi. Ee, hiçbir şey eskisi gibi değil, her şey dönüştü. Evet, an itibariyle e, size davrandığı gibi e, Bahsetmiyor. Farklı davranacağım diyor. Çünkü içimde her şey değişti. Eskisi gibi değilim artık. Bu sefer ben sana tutunmak istiyorum aslında dediği durumları var. Evet, çünkü e, hayal kırıklığı yarattım farkındayım dedi yüreğinin tam orta yerinde. Evet, sana yaşattıklarımdan e, kaynaklı hayal kırıklığı yaşattım farkındayım ama an itibariyle e, bunları e, değişip dönüştürmek istediğini söylüyor. Bu hayal kırıklıklarından çıkarmak istediğini söylüyor. Bu ilişkiyi aklınızdaki kişi özellikle kalben. Şöyle durup bir düşündüm de zihnimde neler yapabilirim, ne yapabilirim? Özellikle bu adaletle alakalı bir tartıya koymuştu biliyorsunuz. Ee, sizin hayatınızda olduğunuz dönemlerde daha çok şükür enerjisinden olduğunu söyledi. Daha her şeyde mutlu, daha şükürkarmış. O şekilde anlattı. Ama ektiklerimizi biçeceğiz. Ben tohumlar ektim, meyveler ektik. Evet, biz yaptık bunu. Bunları ekme zamanı geldi. Hasadını toplamak istiyorum aslında diyor. Şu an sadece karanlıktayım. Ne yapmam lazım, nasıl yapmam lazım? Kendimi karanlık hissediyorum. Yaptıklarımdan kaynaklı olarak da bir e, aklınızdaki kişinin geri çekilmesi var. Çünkü aradaki durum biraz sıkıntılı. Söylediğim gibi bazı hırslar, bir kıskançlık enerjileri çalıştırmış aslında. Ama şu an muhakeme yaptığımda kafamda evet anladığım, benim bildiğim tek bir şey var ki diyor. Şu an itibariyle sana yarattığım şu kalp kırıklığını, hayal kırıklığını düzeltmem lazım. Evet, bugün içinde bulunduğum durumda her şeyi bir şekilde ters yaşıyorum diyor. Ee, ve bunun artık anlamış ki size karşı davranışlarınla e, hayatın içerisinde karma yaşattığını fark etmiş ve bunu, bu gönlü toparlamam lazım diyor an itibariyle. Şimdi derler ya bilirsiniz arkadaşlar, kırdığın yerden kırılırsın diye, karma yaşatır evren insana. Onun için insanlara nasıl davrandığımıza çok dikkat etmeliyiz. Özellikle ilişkiler bittiği zaman, özellikle siz de ayrılıyorsanız kişiden kırmadan dökmeden ayrılmak lazım. Değil mi? Daha anlatarak daha iyi. Çünkü bir sonraki ilişkimizde onun karşılığını ödüyoruz. Karma dediğimiz böyle bir şey. Kendimiz yaratıyoruz bunu. O nedenle aklınızdaki kişi de karma yaratmak istemediğini söyledi an itibariyle. Sizinle ilgili ne düşünüyor dedik. E, aranızdaki kıskançlığın çok fazla abartılı olduğunu, bundan kaynaklı olarak geri çekildiğini söylüyor. Şimdi yine söyledim, bakın videonun başında tekrar edeceğim. Siz kendinize göre ben bunu yapıyorum ama hak ediyor, evet kıskanmam gerekiyor Nermin Hanım diyorsanız, biz karşı tarafın e, zihnini okuduğumuz için o bu konuda ilkten kendini daha haklı görürken daha sonra bir adalet konusuna bakın çarpıldı. Bakın bir adalet orada bir e, onda kafasında bir şeyler yaratmış, adaletsizlik mi yapıyorum acaba? Tartıya koymuş, kim haklı kim haklı, haksız gibi. En azından e, bu durumu şu an itibariyle zihninde de tarttığını söylüyor aklınızdaki kişiler. Evren uyarır arkadaşlar. Er ya da geç ve evrende bir zaman yok. Ne zaman Enerjinizi kestiğinizde kişiden ne zaman daha hayatınıza e, devam ederken birini merkezde, o kişiyi merkezde bırakmazsanız, enerjiyi sıkıştırmazsanız eğer, enerji karşı taraftan kesiliyor. Her an, her an o iletişim, beklediğiniz haberler gelir. Ama söylediğim gibi e, daha dur, durmak lazım biraz. Kafayı da biraz durdurabilmek lazım. Zor, evet. Nasıl o e, bilinç böyle sürekli olumsuza dönüştürüyorsa, olumlu tarafa doğru hayatın güzel yönlerini görerek bakabilirseniz eğer, çok daha net istediğiniz ilişkiyi ve enerjiyi hayatınıza çekebilirsiniz diyerek konuyu da şöyle bir toparlayayım. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun.